Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Bugün Bitcoin adına önemli bir gün olacak aslında. Çok ama çok önemli veriler gelecek. Bitcoin'de volatilitenin, hareketin artacağı bir gün olacağını söyleyebiliriz. İsterseniz hemen analizimize başlayalım. Öncelikle Bitcoin'de baktığımız zaman aslında direkt olarak arkadaşlar bu yatayda gelen RSI direncine takıldığımızı görebiliyoruz. Ki zaten bunu dün konuşmuştuk arkadaşlar. Direkt olarak Bitcoin'de bu 62 seviyesi, RSI'de gelen 62 seviyesi bizlere geçmişte 3 defadır direnç rolü oynuyor arkadaşlar. Yani biz bu 62'lere doğru yaklaşıyoruz ve buradan bir geri çekilme veriyoruz. Burada yine arkadaşlar tam olarak görebiliyorsunuz zaten. Üst banda doğru vuruyoruz. 62'den red yiyoruz. Burada yine arkadaşlar aşağı doğru net bir geri çekilme olduğunu görebiliyoruz. Örneğin bunların büyüklüklerini bir ölçelim. Yüzde kaç oranında bir düşüş oluyor? Burada %14'lük bir düşüş meydana gelmiş. Burada ise %10'luk bir düşüş gelmiş. Burada ise ilk kademede %6, %7'lik bir düşüş gelmiş. Yani ortalama %8 ile 10 oranında bir düşüş oluyor. Peki buradan da red yiyeceksek arkadaşlar sonuçta aynı dirence doğru geldiğimizi görebiliyoruz. Hatta RSI hafiften kafasını aşağı doğru çevirmiş şekilde bekliyor. Peki hangi seviyelere gelebiliriz derseniz buradan bir ölçelim arkadaşlar. Yaklaşık olarak %8-10 demiştik. Bu da bizlere 20.500 ile 20.000 aralığını gösteriyor aslında. Şuradaki hacimli bölgeyi tekrardan test edebileceğimizi söylüyor. Şu an önemli bir direnç alanındayız ve direnç alanları aslında burada da bitmiyor. Yani burada gösterdiğim üzere günlük bazda RSI'de 62 sıkıntı olabilir. Fakat burada baktığımız zaman 23.000 dolar gibi önemli bir direnç alanımız daha bulunuyor arkadaşlar. Yani burada indikatörün pozitife dönmesini sağlayacak ve buradaki dıştan gelen mor bandın alınmasını sağlayacak önemli bir direnç kırılımımız da olacaktır. Bu yüzden aslında takip etmemiz gereken majör direnç günlük bazda 23.000 dolarlar olacaktır. 23.000 doların alınmasıyla birlikte arkadaşlar burada direkt olarak baktığımız zaman Nisan ayından bu yana sattı olan Bitcoin yeniden ala geçiş yapacak. Yine burada arkadaşlar red yediğimiz alanı kazanmış olacağız ve yukarılara doğru daha sert hareketler yapabilme imkanı bulacağız. Bu yüzden bu 23.000 doların alınması, hacimli olarak üstünde kapanışlar gelmesi çok ama çok önemli olacaktır. Fakat bunu yapmadan önce söylediğim gibi bir geri çekilme gelebilir. Önemli direnç alanlarında takılmaya maalesef devam ediyoruz Bitcoin açısından. Ardından arkadaşlar bir diğer grafiğimize bir göz atalım. Burada baktığımız zaman da yine kanal yapımızın direkt olarak burada bizlere 23.000 dolarları işaret ettiğini görebiliyoruz. Yani biz burada kanalı kırdık ve kanalın retest konumlarına doğru ilerliyoruz. Mesela burada kanalı kırmıştık. Kanalı kırdıktan sonra yataya bağladık. Düşüşe devam ettik. Fakat burada yeniden test etmeye doğru gidiyoruz. Ve genelde beklenilen hamle şudur.
Ben burada kanalı kırdım. Kanalı kırdıktan sonra zaten bakın burada küçük küçük test ediyorum. Aşağı doğru geliyorum. Tekrardan test ediyorum. Yine aşağı doğru çekilebilirim. Ve bunun da geldiği seviye 23.000 dolarlar. Fakat günlükte 23.000 doları alırsak ne olacak? Burada arkadaşlar yeniden kanalın içine girdiğimiz için bakın kanalın içine girdiğimizde hedefler orta bant üst bant oluyor arkadaşlar. O yüzden bizim hedeflerimiz burada 25.000 28.000 dolarlar dahi olabilir. Buraları dikkatle takip edeceğiz. Önceliğimiz şu kırılımı görmek olacaktır. Bunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Ve zaten geri çekilme olsa dahi arkadaşlar hareketlerin devam edebileceğine dair aldığımız sinyal burada görebiliyorsunuz. Pozitif momentum uyumsuzluğu. Burada da almıştık ve burada mesela bir atak yapmıştık. Ardından geri çekilme, atak, geri çekilme şeklinde bir yükseliş dalgası başlatmıştık. Örneğin burada arkadaşlar görebiliyorsunuz. Yine burada güzel bir direkt olarak V yapısı oluşuyor. Ondan sonra hafif bir geri çekilme, ardından ataklar devam ediyor. Ve bakalım burada da bir geri çekilme meydana gelecek mi? Dikkatle takip etmeye çalışacağız. Önemli bir sinyali aldık fakat önemli direnç alanlarında devam ettiğimiz için biraz daha kontrolü elden bırakmamak gerektiğini düşünüyorum ben. Ardından bir diğer grafiğimize geçtiğimiz zaman sizlere belirttiğim gibi arkadaşlar burada dıştan gelen trendin kırılım noktası da 23.000'leri gösteriyor. Yani birçok direnci aynı noktaya toplamışız aslında ve burada yine yatayda gösterilen direnci de görebiliyorsunuz. Bakalım sizlerle birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Bu dirençler genelde Bitcoin'in zorlar ve bir geri çekilme, ufak da olsa bir geri çekilme yaptırmayı başardığını söyleyebilirim. Bakalım yine aynısı olacak mı? Ardından bir diğer grafiğimize geçtiğimiz zaman ise şunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bitcoin'de gelen sert hareket bir boşluğa sebep oldu. Yani Bitcoin burada güzel bir hareket yaptı ve geride bir direkt olarak vadeli boşluğu bıraktığını görebiliyoruz. Ve genelde biliyorsunuz bu boşluklar doldurulabiliyor. Ve bunun da geldiği seviye 21.300-21.500 aralığında olduğunu görebiliyoruz. Mesela burada da arkadaşlar yine bir gap bırakmıştı. Yukarıya yönlü olarak bırakmıştı bu defa. Şurada bakın iğne ile doldurdu ve buradan biraz aşağı doğru düştüğünü görüyoruz. Bakalım buradaki yükseliş yönlü olan gap'i doldurmayı başaracak mı? Yine bunu da takip edeceğiz. Yukarıda bekleyen ve doldurulmamış olan gap'lerimizden bir tanesi de 27-29 aralığını bizlere gösteriyor. Ardından hacimlere baktığımız zaman aslında dün gelen hareketin hacmi gayet güzeldi. Şu an hacim biraz düşük de olsa öyle gelecek olan enflasyon verisi aslında bu hacmi daha da artıracaktır. Birazdan o konuya değineceğiz. Ardından bir diğer grafiğimize baktığımız zaman ise MACD tarafında haftalıkta alımızı koruyoruz. Momentumumuz yüksele yüksele devam ettiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ardından DXY'ye baktığımız zaman ise DXY düşüş ile devam ediyor aslında. Burada da görebiliyorsunuz zaten. Yeniden arkadaşlar burada aşağıdan gelen logaritmik grafiği tekrardan test etmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Ve bunun da geldiği seviyeler zaten şu an yakından biraz daha bakalım.
107.7, 107.8 civarlarında bulunuyor arkadaşlar. Aşağıda ise daha güçlü bir desteği ise 106.5 seviyelerinde. Yani DXY'nin de düşüşü tabii ki direkt olarak riskli piyasalardaki artışı tetikliyor. Ve zaten burada da aslında Bitcoin'de dirence giderken ABD dolar endeksinde de bir desteğe doğru geri çekilme yaptığımızı görebiliyoruz. Ve burada önemli takip edeceğimiz desteklerden bir tanesi burası olacaktır. Çünkü geçmişte tam olarak buradan kaç defa destek aldığımızı artık saymıyorum, direkt olarak sizlere gösteriyorum. Önemli bir lokasyon ve buradan her destek aldığımızda maalesef Bitcoin'de, S&P'de, Nasdaq'ta geri çekilmeler gördük ve bu yüzden buralara dikkat edeceğiz. ABD dolar endeksinin günlük bazda trendi dönüştürmesi bizi çok rahatlatacaktır. Bakalım bunu da dikkatle takip edeceğiz. Şu anda hala desteğini korumaya maalesef devam ediyor dolar endeksi. Ardından likidasyon durumuna bakmadan önce yorum ve açıklama kısmında bulunan linkten MEXC borsasına kayıt olup kimlik doğrulaması yaptığınız takdirde 10 dolar ödül kazanacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda diğer yönergeleri de takip ederek diğer ödülleri de kazanabilirsiniz. Tüm linkler açıklama kısmında bulunuyor. Likidasyon durumuna baktığımız zaman arkadaşlar dün aslında eşit oranda, hemen hemen eşit oranda bir likidasyon gerçekleşmiş. Short tarafında 103 milyon dolar bir likidasyon, long tarafında ise 100 milyon dolarlık likide olunduğunu görebiliyoruz. Şu anda ise arkadaşlar yine hemen hemen eşit olduğunu söyleyebiliriz. Az biraz long tarafından daha fazla likidasyon söz konusu. Peki şu an hangisi daha fazla içeride derseniz açıkçası yine longlar üstünlüğü korumaya devam ediyor. Ve genelde bunu da gördüğümüz tablolarda arkadaşlar hafif de olsa bir geri çekilme yaşıyoruz. Örneğin burada arkadaşlar yine longlar üstünlüğü ele alıyor, bir topluluk oluşuyor ve ardından şöyle bir geri çekilme. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz şöyle bir geri çekilme. Yine burada topluluk ele alıyor üstünlüğü ve buradan bir geri çekilme. Bakalım yine o aynısı olacak mı? Yani birçok veri bize aslında şu anda geri çekilmenin daha mantıklı olabileceğini söylüyor. Sizlerle birlikte takip edeceğiz. Ardından ABD enflasyon verisi arkadaşlar bugün saat 15.30'da açıklanacak. Yani zaten canlı yayınla sizlerle birlikte olacağız. 15.30'da ABD enflasyon verisini birlikte göreceğiz. Burada arkadaşlar beklentiler 8.5'ten 8.1'e düşmesi yönünde. Ve burada bakalım enflasyonu beklentiler yönünde düşürmeyi başarabilecekler mi? Yani bu da önemli bir faktör aslında. Yani enflasyonun düşmesinden ziyade beklentileri de karşılayabilmek ABD'yi bir tık daha öne atacaktır. Bunu sizlerle birlikte takip edeceğiz. Direkt olarak şöyle söylemek istiyorum. Burada arkadaşlar ABD tarafındaki korku şuydu. Acaba biz burada geçici bir düşüş mü yaşıyoruz? Yani 8.5'ten 8.3'e doğru bir düşüş olmuştu ve ardından yükseliş devam etmişti. Ve şu an 9.1'den 8.5'e düştü.
Ve yeniden bir artış gelecek mi? Yani birçok ekonomist de şu an böyle bir şeyin olabileceğini de söylüyor. Bu yüzden bunu dikkatle takip edeceğiz. ABD ekonomisinin rahatlaması ve bir sonraki faiz oranı hakkında bizlere keskin bir sinyal verecektir. Bunu tekrardan söylemek istiyorum. Ardından burada ise arkadaşlar artık burada da görebiliyorsunuz, bazı analistler şunu söylüyor. Tahminimize göre enflasyon zirve yaptı. Artık buradan sonra hep düşüş yönlü olacak diyor. Yani 9.1'in üstüne geçiş yapmayacaklarını söylüyorlar. Bakalım bunu da bugün teyit edeceğiz söylediğim gibi. Burada da zirvenin geldiğini düşünenler vardı ve enflasyon arkadaşlar, hatta şurada zirvenin geldiğini düşünenler vardı. Sonrasında 8.6 gelmişti. Bakalım neler olacak. Ardından burada baktığımız zaman bizim için çok ama çok önemli bir haber olduğunu söyleyebilirim. Yatırım yönetim firması State Street şunu söylüyor arkadaşlar. Kurumsal müşteriler fiyat düşüşlerine rağmen kripto varlıklara yatırım yapmaktan vazgeçmiyorlar. Yani devam etmek istiyorlar. Hatta bunun hakkında fazlasıyla bilgi sahibi olmak istiyorlarmış. Ve varlık sınıfının aslında yani kripto para varlıklarının burada kalacağına dair bir inanç da var. Yani silinmeyeceklerini ve ileride daha çok iş yapacağını düşünüyorlar. Yani kurumsallar aslında piyasadan çekilmek yerine daha çok oyuna girmeye çalışıyor. Bunu da State Street firması bizlere söylüyor. Gayet önemli bir veri. Ardından Uruguay tarafına baktığımız zaman onlar da kripto para birimi yasasını tanıttılar. En sonunda bayağıdır hazırlıyorlardı. Bu da gayet güzel bir veri. Ardından burada ise arkadaşlar Janet Yellen'ın bir korkusu var. Yani kış aylarında biz gaz fiyatlarında olağanüstü artışlar yaşayabiliriz diyor ve bunun bir risk teşkil ettiğini söylüyor Janet Yellen. Bakalım arkadaşlar Rusya tarafında anlaşmaları başarabilecekler mi? Biliyorsunuz arkadaşlar Rusya'nın, Vladimir Putin'in arkadaşlar elinde büyük bir koz var ve bu kozu Avrupa'ya, ABD'ye karşı kullanabilir. Janet Yellen da bunun bir risk teşkil edebileceğini şimdiden söylüyor. Ardından 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman onlardan arkadaşlar hafif hafif yataya bağlama sürecine geçtiklerini görebiliyoruz. Yani şurada da satış yaptılar, şurada da satış yaptılar ve şu an yatayda kararsız şekilde bekliyorlar. Ardından MVR ve Z-Score'a baktığımız zaman onun da yine yeşil alanda olduğunu görebiliyoruz. Hatta yeşil alanın üst bandına doğru bir hareketlenme içerisinde devam ediyor. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda piyasa korkmaya devam ediyor. Fakat düne kıyasen arkadaşlar korkunun biraz daha azaldığını, 25'ten 34'e çıktığını söyleyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.